Selamın aleyküm arkadaşlar. Görüşmeyeli biraz kilo aldım ama yine de sevgiyle sizlerleyim. Bugün beraber ne güzel şaka yap. Adeta bir Türk filmi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biraz sohbet edeceğiz sizlerle. Bir konuğum var.
Hmm, ben varım.
<laughs> Nihayet biri beni kırmayıp programı aynen öyle.
Konuğum oldu.
Nasılsın Fatma Zehra? <laughs>
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Biraz daha eğlenceli bir içerik ortaya koyma adına hala ağzını mı oynatıyorsun?
<laughs> Hayır.
Ee, tanıdığım en komik insanı. <laughs> İstersen ben şöyle geçeyim. <laughs> Bugün sizlerle makarna yapmayı. <laughs> Evet, konumuz ne Fatma Zehra? Bana birkaç soru sorsun beraber.
Konumuz, evet konum
Şöyle, e, genelde insanların böyle dışarıya çıktığımda konuşacağı, uzun süreli konuşacağı ve güzel şeyler konuşacağı hiç kimsesi olmuyor genelde. Benim sadece ablam olacağı için, olduğu için. Onun da sadece benim <laughs> olduğu için niye bağlanacak? <laughs> Gibi alacağım. O yüzden e, şimdi ona normalde
konuşmak istediğim ama kaliteli bir insan bulup da konuşamadığım soruları soracağım. İçimde birikmiş şeyleri yani.
Estağfurullah.
Yok yok ben estağfurullah. Şöyle mesela diyelim ki sen e, ya da ben mesela daha zayıf olmak istiyorum ya. Dışarıda zayıf bir insan görüyorum. Onun hayatının daha yolunda olduğunu düşünüyorum.
Buna katılmıyorum kesinlikle. Soruyu anladım. Şöyle katılmıyorum. Çünkü bir insan sadece tek boyutlu düşünülemez. Özellikle de fiziki açıdan bir boyutu olamaz bence. Tabii ki dış görünüm, görünüşümüz bizim psikolojimizi etkiler ama çok kısmi, çünkü yaşadığımız bir sürü şey var. Aile ortamı, arkadaş ortamı, yani akademik başarı, sanatsal bir şey yapıyorsan o bir sürü yönden oluşuyorsun. Hani hayat bilgisinde öğrenmiştik ya, ben kuzenimin kuzeniyim, babamın kızıyım böyle. İkinci sınıfta ben hatırlıyorum. Bunu bize yazdırıyorlardı. Benim hayat, sosyal hayattaki rollerim diye. Hani bunların hepsi beni etkiliyor. İnsan çok dışa dönük bir varlık. Oturup da sadece zayıflıkla hayatım çok güzel olacaktı. Bir sürü dert var yani.
Ya öyle değil yani bizim yaşımızdaki insanların pek böyle gerçek dertleri olmuyor ya, bazıları müstesna. <laughs> Müstesna bazı.
Çok yerinde kullandım müstesna. <laughs> Kenara yıldız müstesna eşittir.
Yani <laughs> yani genel olarak çok gerçekçi dertlerimiz olmuyor ya.
<laughs>
E, O yüzden hani bunlar da olsa tam hayatımız muhteşem prensesim prensesim olacak.
Bence bu sosyal medyanın bir getirisi.
Evet.
Sadece dış görünüş değil. Böyle eften püften başka dertler de var arkadaşlar. Mesela alışveriş.
Ben de o konuda kendimi çok yetersiz buluyorum. Bir şeyi çok beğendiğimde alamadığım sürece mutlaka onu kontrol ediyor oluyorum internette. Ve ne zaman alacağımı kovalıyorum. Bazen o kadar çok giriyorum ki aynı yere, sırf o psikolojiden kurtulmak için gidip alıyorum. Hayatım daha mı güzel oluyor? Yo. Aldığım ilk bir gün mesela onun mutluluğu şeyi beni sarmış oluyor. Ertesi gün aynı hayatıma kaldığı yerden devam ediyorum. Bence zayıflayan da bir insan, istediği kiloya ulaşan bir insan da mesela bir ay falan bunun mutluluğunu zirvede yaşarsa da sonra geri hayatın geri kalan dertleri onu saracaktır diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Hmm, haklısın. Ama benim birçok arkadaşım öyle düşünmüyorlar.
<laughs>
<laughs> Neyse tamam peki. İkinci bir soruma geçeyim. Bundan sonraki sorularım hakkında pek bir fikrim yok ama.
Buraya kadar çalışmıştık. beş dakika bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fiziksel özellikler o kadar net değil.
E, Ben şimdi notlarıma bakayım izninizle.
<laughs>
Abla soruyorum.
Sana talk show kağıdımı hazırlasaydık.
Abla sorumu soruyorum.
Dinliyorum.
Ee, <clears throat> sanatsal olarak gidecek bu soru. Bir kitabı okurken, bir filmi izlerken veya bir şiiri okurken e, onu hani o sırada huzurlu hissetmen için onun içinde geçmesi gereken bir kelime veya herhangi bir olay, olay örgüsü, ne istersen.
Soru çok güzel. Soruyu cevaplamasam bile tek başına soru çok güzel. Teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim. Bana sorulacak mı bu soru? <laughs> Ben de cevaplamak istiyorum.
<laughs> Tamam, bunu sırayla cevaplayalım ya da sohbet şeklinde.
Sırayla. Önce sen sonra ben.
<laughs> Bence içinde geçmesi gereken şey mücadele bir. İkincisi bir estetik kaygı olmalı. Mekanlar, mekanın dekoru, ışık, geçtiği mevsim. Hani o
Sen daha çok orada hissetmek istiyorsun.
evet kamera arkasının bu işe katılımı, bu işe özeni bence filme çeken ilk en önemli husus. Oyunculuk bile bence bunun ikinci sırasına geliyor.
Hı hı.
Sonra konu çok önemli tabii ki. Mesela ben dönem filmlerini çok seviyorum. Eski bir zamanda geçmiş olması, kıyafetlerin. Hani benim hiç yaşamamın mümkün olmadığı bir zaman dilimini görebiliyor olmak, empati kurabiliyor olmak bana çok iyi hissettiriyor. İkincisi ben çabuk sıkılırım film izlerken. Çabuk kapatırım. O yüzden diyaloğun ya da ufak böyle bana vereceği cesaretlendirmenin, hiç bakmadığım bir bakış açısını bana sunmasının çok büyük bir etkisi var o filme devam etmemde. Başka ne olabilir?
Benim hiç cevabım böyle bir şey değildi.
<laughs>
Ben bu kadar hazırlanmadım. Ben diyecektim ki içinde ezan okunsun.
Bir şey daha.
<laughs> Allah geçsin.
Son bir şey.
Pek.
Son bir şey. Ee, ve şunu fark ettim son zamanlarda. Kitabı okurken, film izlerken fark etmez. O şey eğer böyle dur ya ben şunu iki dakika daha düşünmem gerekiyor deyip kapatıp durdurup biraz düşünüyorsam gerçekten bana iyi hissettiriyormuş.
Bir şey diyeyim mi?
Kafa karışıklığı iyidir, bir kafanız olduğunu anlarsınız.
Normal normal filmler böyle hani beğendiğin için onsa ama böyle bir şey olduğunda on beş falan oluyor onun üzerinden. Ben de çok severim ama benim diyeceklerim böyle şeyler değildi. Ben genellik genel olarak hani bizim yaşımızda pek insanın böyle YouTube'a Allah'lı dinli Şey yapmadıkları için ben açıkçası kendimi huzurlu hissettiğim şiirler veya kitaplar genellikle içinde böyle ezan okundu da camiye gittik. Ama böyle hani çok gündelik bir şey olarak bahsediyor. Hayatın gerçekten içinden bir şey olarak bahsediyor.
Milli manevi duyguları ateşlesin.
Hiç evet hiç ötekileştirme falan yok. Mesela ben şu an birkaç haftadır Aynadaki Yalan okuyorum, Necip Fazıl Kısakürek. O kadar böyle tasavvufu kitaba yedirmiş ki hiç böyle şey yapmıyorsunuz okurken. Aa, burada da dinden bahsetmiş değil. Onun böyle gündelik yaşamda gerçekten olması bir şey olduğunu fark ediyorsunuz. O yüzden bunlar çok hoşuma gidiyor benim.
Bence şu güncel eserlerde bunu çok fazla soyutlamaya çalıştıkları için.
Evet.
Mesela ben bir video izlemiştim. Adam diyor ki normalde e, yönetmen doğa sesini, etraf sesini kesmez. Çünkü o da o akışın bir parçasıdır. Filme dahil edilmelidir. Ama bizim toplumumuzda çekilen eserlerin çoğunda <laughs> bir teknik aksaklık yaşadık.
Ha.
Devam ediyorum. Ee, bizim toplumumuzda çekilen eserlerin çoğunda ezan sesi ya işte yok sayılır, baştan çekilir, sansürlenir tarzı bir şey söylemişti. Bu da İslam'a olan tahammülsüzlüğün biraz göstergesi. Ben de mesela bir anda insanları çıplak görmek istemiyorum <laughs> mesela. Görünce kapatasım geliyor. İyi, yani iyi bir eser ortaya koyduysan, ana fikrine, kurguna, editine bu kadar güveniyorsan ki bence bunlara güvenmeden bir film ortaya koyma. Neden bunu da koyma ihtiyacı hissediyorsun? Neden başka bir şekilde de seyirciyi ekrana kitlemek istiyorsun? Bu bence normal hayattaki özgüvensizliğin sinemada yansıması.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de mesela böyle ablam bunu dedi ya, hemen böyle şey olabiliyor insanlarda.
Ya bence yobazlık herhangi bir <laughs> herhangi bir da, herhangi bir düşünce, davranış biçimine hani hoşgörüsüzlük, tahammülsüzlük.
Hayır ama bak biz asla
Bunun da bence hani terörist değilse <laughs> şeyler bulmaya çalışıyorum faydalı olan. Dün mesela annemle Saadettin Ökten'i dinledik. İnsan diyor ruhunu dinlendirebilmesi için bir şiir ezberlesin, kitap okusun. Çünkü ilham ilahidir dedi ya. Şok oldum. Sen dinlemedin, o sırada yoktun. Mesela bir <laughs> onları da anlat.
araba sürüyordum.
Günlük şeyleri de anlatalım.
Ben dün araba sür bir şey diyeyim mi? Bu
Periyodik cetvel öğrendi mi? Araba sürmeyi öğrendi.
sekiz yıldır erteliyordum <laughs> periyodik cetvel ezberledim. Ablam dedi ki karşıma oturdu. Bana öyle bir baktı ki.
Ben bakarım.
Annem annem de baktı, dedi ki ben altıncı sınıfta <laughs> ezberlemiştim dedi.
O da bakar.
Ben de ezberledim. Şimdi hemen saymaya başlıyoruz. <laughs>
Periyodik cetveli ben şarkı ezberleyip ezberlemiştim. Çünkü yirmi tane elementi nasıl ezberleyeceğim şimdi, tıp okumam dışında bir sorunumuz yok.
Helyum.
Neyse, Fatma'ya dedim ki bak bunları bilirsen hangisi metal, hangisi ametal, değerlik elektronu, her şey o sıradan çıkar yani. Son katmanda dört varsa <laughs>
Bence ben de çıplaklığa karşıyım.
Neyse. İşte Fatma'nın hayatında yeni bir şey. Araba sürmek ve
Bir şey değil mi? Bu iki haftadır yapmadığım hovardalık kalmadı. <laughs> Hem, hem silah ateşledim.
döner yedim. <laughs> Oha evet, ben ateşlemedim.
Hem de araba sürdüm ve arabayı o kadar güzel sürdüm ki. Çok güzeldi.
Ben ateşli silahlara <laughs> karşıyım. Bu arada harbiden öyle şey gittik. Babamın arkadaşı Karadenizli silah taşıyormuş. Orada herkes taşıyormuş. Bize de dedi ki ben size kurallarını öğreteyim. İkişer el mi üçer el mi sıkın.
Ablam derenin başına oturdu ve kalkmadı.
Ben <laughs> ben ortamı terk ettim olunca. Annem dahil hepsi sıktı. Hiç acımadılar.
Hiç acımadık.
Ben sesinde bile tetiklendim yani. Niye ne bileyim.
Ama bir şey değil mi? Hazreti Muhammed'in de şeyi varmış. Onu sonra sonra ablam o sırada ikna olur gibi oldu. Hani Hazreti Muhammed'in bir tane e, hadisi varmış ya. İşte çocuklarınıza ata binmeyi, deve mi? At, at.
Hatta şu an güncelde otomobil mesela.
Heh, e, şey ata binmeyi, silah kullanmayı ve yüzmeyi öğretin diye.
Yüzmeye öğretin.
O yüzden yani ablam sonra
Doğru. İnşallah silah kullanmaya hiç ihtiyacım olmaz.
İnşallah ama Müslümanlar hani e, zaten hani kıyamet en son yaklaştığında Müslümanlar şey olacakmış ya, zafere ulaşacakmış ya, muhtemelen bu bir savaş da olacak ya, o yüzden diyor olabilir.
Hmm. İlham ilahidir'den devam <laughs> edelim. Diyor, diyordu ki <laughs>
Helyum, lityum, berilyum bor.
insanlar diyordu bir şey kaleme alırken resim çizmek de olabilir. Yani sanatın herhangi bir dalı.
Bu arada benim çizim hesabım vardı.
Onu en son söyleyelim lütfen, bitirebilir miyim? Böyle de çok mu şey oldu ya? Neyse. <laughs> Sen devam et, tamam mı? Yani şiir dinlerseniz diyor, Allah'ın kelamını size aktaran birine ortak olduğunuz için o size iyi gelir. Ruhunuzu dinlendirir. Şiir ezberleyin, hatta divan edebiyatından böyle beyitler ezberleyip sesli okuyun. O sizin düşünme e, kabiliyetinizi geliştirir, dağarcığınızı genişletir falan diyordu. Ben ilhamın ilahi olması fikrine çok hayran kaldım.
Ben de.
Bu kadardı.
Keşke babam tekrar gelip böyle silip fırlatıp gitse.
Nihayet. <laughs>
Şimdi üçüncü,
Biraz daha biraz daha az sıkıcı şeyler mi konuşsak?
üçüncü sorumuza geçiyoruz abla. Sence sarı leblebi mi, beyaz leblebi mi?
Sarı leblebi.
Bence de beyaz leblebi.
Tamam, diğer soruya geçelim.
Ketçap mı mayonez mi abla?
<laughs>
Bu arada bu soruları abimden çaldık.
Biz bu videoyu Karadeniz'de çekelim dedik. Farklı bir anı olsun diye.
Ama benim boynum gözüktü.
Benim o sırada hayal ettiğim şey şu. Muhammed Emin, yani erkek kardeşim kameranın arkasında bize soracak ki hayatın anlamı nedir? Ben de böyle anlat, sayfa sayfa döşeyeceğim. Bana dedi ki sarı leblebi mi beyaz leblebi. Fatma'yla da hiç ortak bir cevap vermedik yani. Öyle.
Abla ketçap mı mayonez mi? Mayonez.
Ketçap. <laughs> Köylüyüm.
Abla pencere mi balkon mu?
<laughs>
Balkon.
Kararsızım ikisi de. Balkon.
Benim yan profilim pek iyi değil de o yüzden dönmüyorum.
<laughs>
<laughs> Sen sürekli bana bakıyorsun ama ben sana bilerek dönmüyorum.
Ben de kabası sanmıştım.
Yok hayır. Ablam da yine elimi şöyle çekti de arkadaşlar.
Fatma niye belirtiyorsun?
Orayı...
Kamera imkanlarımız kısıtlı.
Tamam. Bunu ablamın doğum gününde ben diktim. Beyaz çoraptan nasıl olmuş?
Biliyorsunuzdur bu çizgi filmi.
Baymax.
Ay bilmiyorsanız kesin izleyin.
Evet, dizi film önerisini bu hafta Baymax verdik.
<laughs> Yani altı süper kahraman. <laughs> Ne güzel söyledin dizi film önerisinde bu hafta. Ben de bu haftalık bir şey önereyim.
Haftaya da Buz Devri, tamam mı?
Ben ilk defa bir gerilim filmini çok beğendim. Ee, ismi de Gone Girl. Kayıp kızmış anlamı. Ee, böyle ne olacak ne olacak diye merak etmek iyi bir duyguymuş. Öyle. Başka ne önerebilirim? Titanic'i yeni izledim. Çok güzeldi ama muhtemelen bu yeni bir bilgi <laughs> değildir sizin için.
Düğün... Biz birkaç gündür ailece düğün dernek kesitleri izliyoruz. <laughs> İzleyebilirsin.
Fatma buraları nasıl koyayım?
Abla düğün dernek izlesinler, ne olacak?
Ne yapacağım? <laughs>
<laughs>
Fatma hasta bu arada.
Biraz.
Bu hasta haliyle bize eşlik etti. Sağ olsun.
Ay, hiç sormayın.
Bu kültür sanat deryasından mahrum bırakmadı bizi.
<laughs>
Fatma üniversite sınavına hazırlanıyor. Fatma biraz bize kendinden bahset. Bakın güzel bir soru oldu bu.
Evet, çünkü beni tanımıyorsunuz, ablamı tanıyorsunuz. Şimdi benim ismim Fatma Zehra. Ortada I da var. Babam sonradan ekletmiş onu doğum şeyime.
<laughs> Tamam.
Şarjımız azalmış.
Olsun.
Sonra e, zaten Zehra ismini de telefonda ekletmişiz. Babam annemi arayıp demiş ki Medine Hanım bu da olsun mu?
Evet ben hatırlıyorum. Ben altı yaşındaydım. Aramızda altı yaş var.
Ablam anlattı zaten bana bunu.
Evet.
Ondan sonra
Ama tam anlaşılmadı.
hı.
Normalde ortak fikir Fatma koymaktı.
Hı hı.
Babam nüfus müdürlüğüne gittiğinde telefonla aradı anneme, Zehra da ekleteyim ya dedi.
İyi ki ekletmişler.
<laughs>
Fatma Ceritoğlu.
Neyse.
Öyle soyadım Ceritoğlu. Son sınıfım şu an. Lise sonum. Ee...
Evet ikiziz.
<laughs> Evet ben daha iriyim. Ben daha iriyim evet.
<laughs> Fatma. Kardeşim nasıl böylesin ya?
<laughs> Tamam.
Peki hayatta değer verdiğin e, insanların özellikleri. Yani şöyle.
Ailem öncelikle.
Yok yok yanlış sordum. Bu da güzel bir soru da bir insanda görmek istediğin kişisel özellikler.
Ya şöyle bir şey var. Ben hep aynı yere çıkıyorum çünkü Müslüman olmayan insanlardan pek hayır gelmedi bana açıkçası. <laughs> Müslüman olanlarda daha böyle hani hassasiyet duygusu oluyor ya, seninle mesafeli konuşuyor. Şaka yaparken bile onu düşünüp öyle şey yapıyor ya.
Böyle hani küfretmeden şaka yapabilen insanları seviyorum ve bunların da genellikle Müslüman olduğunu fark ettiğim için.
<laughs> Şöyle bir de şöyle dipnot var. Bizim girdiğimiz çevrelerde İslami hassasiyette samimi olan insanlar. Yani bunu kötüye kullananlar da var.
Evet.
Her şeyi kötüye kullanan insanlar olduğu gibi on da var. Ama bizim karşılaştığımız Allah rızası gözeten iyi niyetli insanlar. O yüzden.
Evet, o yüzden İslam önemli bir insanla konuşurken. Bir de mesela şey oluyor, hani sanattan çok uzak olan insanlar oluyor bazen. Ne kitap okuyor, ne şiir okuyor. Ya da her, hani okumasa bile böyle hiçbir ilgisi yok yani. Böyle insanların çok böyle bilimsel şeyler bilse bile bir yanının sürekli eksik kaldığını düşünüyorum. O yüzden üzülüyorum.
Ben bir tane daha dipnot vereyim. Fatma ile düşüncelerimiz benzediği için.
Hı.
<laughs>
<laughs> Söyle, dipnotlarınızı söyle.
Cemil Meriç'in bir sözü var. Ze- e, kitap zekayı kibarlaştırır diye. Ben bayılırım bu söze.
Katılıyorum. Ablam bunu biyografisi yapmıştı bir ara hatta. Çok güzel.
Evet ben.
Bence de çok güzel.
Bunu biraz düşününce zaten insan otomatikman anlıyor ve hak veriyor. Devam edelim.
Kibar olmasını çok isterim. Ee, yani kibar olsun.
İdeal erkek değil ha. <laughs>
Böyle biraz uzun olsun. <laughs>
bir doksan olsun. İyi insanlar bir doksan olur. <laughs>
Ee, öyle. Yani şu anlık kibar olması, Müslüman olması, ahlaklı olması. Bir de mesela idealleri olan insanların da daha böyle konuşulabilir insanlar olduğunu fark ettim.
İyi buldun bunu.
Yani, yani bir insan ideali olmayınca konu...
Tutkuyla bağlandığı bir şey olmayınca.
Evet, onunla konuşacak böyle sağlam bir konu bulamıyorsunuz. Ne konuşsanız yarıda kalıyor.
Onun çünkü yataktan kıl- çıkma motivasyonu olmuyor. <laughs> Yani e, insan ideali olmayınca tembelleşiyor. Tembel insanla da muhabbet etmek. Yani onun canı zaten sıkkın oluyor, seninkini de sıkıyor. Yine aynı temele dönüyor. Çevrenizdeki beş insanın ortalamasısınızdır diye bir söz var ya. Tembel insan, idealsiz insan, yataktan çıkmaya motivasyonu olmayan insan, insan sadece yoruyor yani.
Evet. Don't worry mom.
Tamam, şimdi biraz daha başka bir konu.
Kızım başaracak. Heh. Başka bir konu. Bugün odamı full temizledim. Ablamla beraber olan odamızı. Rehberlikçim eve gidince uyuma dediği için ayna sildim. <laughs> Uyumamak için.
Ben ne anlatacağım şimdi? <laughs> O yüzden, bu yüzden beş cümlede bir kendimi anlatmak istiyorum.
<laughs> Çekmedi. Anlat ulan.
Değil mi?
Tıpçıyım. K F L mezunuyum.
<laughs> yirmi üç yaşındayım. Buna inanamıyorum. Çünkü on dokuz yaşındaydım.
altıncı sınıftayken üstün zekalı çocuklar oku.
Fatma.
Ablamın zekasından bahsetmezsek neden bahsedeceğiz?
Hayır ya, ben böyle biri değilim.
Vurma lütfen.
Benim ex de biliyor. <clears throat> Biraz daha anlatayım. Edebiyata ilgiliyim, felsefeye ilgiliyim. Hikaye...
Edebiyat mı felsefe mi?
Bu soruyu bana dün de sordu, cevaplayamadım.
Jeffrey, look at that face.
<laughs> Fatma çok iyi yapıyor bu akımı. Şöyle, aa bunu ben mi yaptım?
Yok yok. Orayı tam sağlam dikmemişim o yüzden.
Ha.
Elimle diktim, evet.
Şey, e, felsefe tartışmayı çok seviyorum çünkü ucu bucağı yok.
Evet.
Ve her türlü fikir oluşabiliyor insanın kafasında, hiçbir sınır yok.
Hı hı.
Ama edebiyatta da karşı tarafın bilgisine oranla. Mesela adam başlıyor Osmanlı Türkçesiyle bir dizeler okumaya, o onun köküdür, bu bunun şuyudur, bu böyle bir şiir şurada da var, şu ayette geçiyor bilmem ne. <laughs>
Subhanallah, Subhanallah.
Ben böyle bilgiler akıyor, akıyor, akıyor. Hani bu beni e, dağların tepesine, zirvelere çıkarıyor.
Ablamla aklımıza tek bir kişi geldi şu an.
<laughs> Böyle olması da çok istediğim bir şey ama orta seviye bir ortamdayız mesela.
Hı hı.
Kendimi de bunun içine koyuyorum.
Tamam.
Felsefeyi tercih ederim. Çünkü edebiyata ilgili insan on kişide bir iki oluyor. Ama felsefe daha herkesin fikir belirtebileceği bir alan.
Hmm.
Ortamına göre yani nasılım?
Benim hiç, benim ikisini de tartışacak ortamım yok şu an.
Siyasetçi gibi cevap.
Zaten arkadaş bulamıyorum şu aralar. O yüzden ablam değer verdiğin şeyler ne deyince direkt ailem dedim. Diğer kişilere karşı <laughs> diğer kişilere karşı pek iyi yaklaşamıyorum.
Burada bir geri dönüş.
Çünkü
<laughs> Fatma ile gittikçe arkadaş sayımız azaldı.
evet.
İnsanın bir yaşa geldikten sonra arkadaşları azalır mı?
Güzel.
Sizin de oluyor mu bu?
Bir şey diyeyim mi? Bence hiçbir kriter olmayan insanların arkadaşı çoktur. Dışarıdaki herkesle arkadaş olmam, olunmasına çok karşıyım ben. Ben yoksa ablamın da benim de bin beş yüz tane arkadaşımız olurdu. Herkesin böyle küfretmesine karışmasak, düzgün böyle konuşmasına karışmasak, mesafe koymasak, cart olmasa, curt olmasa bizim de arkadaşımız olur.
Bir şey diyeceğim Fatma. Mesela üç yıl geçmiş, biz ünlü olmuşuz. Tamam mı? Bu video, YouTube videosunun altına. <laughs>
Vito Vito, Ali Mimon.
Fatma dün alüminyum alüminyum dedi de. Bu YouTube videosunun altına şey yazarlar mı mesela? Fatma Reis arkandayız, <laughs> küfüre karşıyız.
<laughs> Şimdi herkesi yoruma bekliyorum.
<laughs> Ya biraz teenagers'ları destekleme videosu gibi oldu ama olsun. Ben her yaşa e, hitap eden bir kitleme... Of, çok saçma bir cümle oldu bu, neyse. Kurgucum olmadığı için buralarda <laughs> izleyeceksiniz. Öyle işte. Ya aslında ideal süreye ulaştık.
Arapça sayıları sayayım.
<laughs> Evet, bu da iyi bir fikirdi ama.
Sayayım mı?
Fatma hep sorulur ya filmlerde, dizilerde.
Sor. Aşk için ne yapabilirsin?
Fatma'ya da söylemedim ki doğaçlama olsun diye.
Evet, ne soracağını söylemedim.
<laughs> Kendini beş yıl sonra nerede görüyorsun? Güzel bir soru.
Jeffrey. Ee, <clears throat> Aslına bakarsanız ben Eylül'ün on beşinde, yorumlara gelin Eylül'ün on beşinde doğum günüm.
Şu an kaç yaşındasın?
Eylül'ün on beşinde on yediye giriyorum.
Tamam, yirmi iki yaşında. Yani yaklaşık benim yaşımda.
Evet. Hı hı.
Kendini nerede görüyorsun?
Ya nerede görüyorum?
Bu kadardı dinlediğiniz için. <laughs>
<laughs> Ya şöyle benim hep böyle e, hayal, yani hayal değil de hani benim gibi insanların, senin gibi insanların böyle dünya veya Türkiye üzerinde bilinmesi gerektiğini düşündüğüm için ünlü olmak istiyorum açıkçası ben. Hem sanat hem din hem de mimarlık okursam eğer e, Türkiye, dünya üzerinde bir yapının ben tarafından tasarlanmasını istiyorum. Yani eğer yirmi iki yaşına geldiğimde bunun,
Sen bir de mezun olmuş olursun mimarlık okursan. Evet.
evet, yani bunun prototipi bile o sırada hazır olsa bana yeter. Yani buna karşı bir adım attığımı görmek veya daha fazla tablolarım olması.
Estetik bir cami şeyi olabilir mesela.
Aynen. Bir şey e, sergi açmak mesela, şey böyle hani A V M'lerde bazı günlerde şey oluyor, okullardan çocuklar geliyor, onlar sergi açıyor.
Müze.
O sergiden mesela açmayı çok istiyorum. Onun için mesela para kazanmam gerekiyor ya, o tuvaller şeyler. Aklımda olan çizimlerin hepsini renkli renkli. Mesela böyle onları renkli bir şekilde çizmeyi çok istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederiz Fatma. beş yıl sonraki Fatma'ya buradan selamlar.
Evet, inşallah bunları yapmış olursun. Seninle bu masada tekrar görüşürüz inşallah.
Eğer insanlar hayallerinizle dalga geçmiyorsa yeterince iyi bir hayal kurmamışsınız demektir. <laughs> Mesela ben kitap çıkarmak istiyorum diye çok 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 söyledim.
Ve beş yıl sonra ablamın romanı çıkacağına inanıyorum. Ben yani ablamın da ab-, soru, sor, soralım.
İnşallah daha erken çıkar. İlhamım kesildi. <laughs>
Abla, beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Acilde.
Ama doktor olarak. Yani şöyle, evet doktor olmuş görüyorum inşallah Allah'ın izniyle. Alana daha yüzde yüz emin değilim. Ama ben de bir roman, yani böyle artık okunan bir roman yazarı olarak, bir hikaye yazarı olarak böyle insanlarla söyleşide kendimi görmek çok isterim yani. Böyle bana şey desinler çok isterim. Bu yazdığınız paragrafın alt metninde ben şöyle bir şey okudum ama siz de gerçekten bunu mu kastetmiştiniz?
Ya da Google'da böyle alt sekmeler açılsın.
<laughs>
Bu adam burada ne demek istedi böyle.
Evet.
Onun üzerine makaleler yazsın bütün üniversiteliler.
Ya bakın, Ahmet Hamdi'nin Huzur romanında Bir tane Yaşar karakteri var. Okurken farkına bile varmayacağınız türden. Yani şöyle oturup üstüne düşünmezsiniz. Farkına varmayacaksınız, biraz ağır oldu. O karakterin üzerine tez yazılmış ya. Ben çok şaşırdım. Sonra Nuri Bilge'nin Kış Uykusu'nda paraları kadının yaktığı bir sahne var. Kadının paraları yakması üzerinden kapitalizm hakkında tez yazılmış arkadaşlar. Ben kendim beş yıl sonra böyle bir yerde görmek istiyorum. Amin. No manifest, yes dua.
Amin.
<laughs>
Amin. Elhamdülillah. <laughs> Elhamdülillah.
Yemek duasıyla. Kapat.
Lezzet amına.
Video başlıyor dindar bacı kardeşler.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ya Fatma.
<laughs> Ciddi gidebilir miyim?
Hayır.
İnsanlar, bak bir şey değil mi?
Ya yemek mi yedik?
Ben bu yemek duasını ağlaya zırlaya ezberlemiştim. Yazın Kur'an kursuna giderken çok küçüğüm, tamam mı? Kaç yaşındayım? yedi sekiz.
A little girl. Go to the Quran teaching.
Bize şu... Yani şeyle gidiyorum oraya. yirmi üç Nisan'da gideyim, pembe etekle gittiğim bir Kur'an kursu, öyle düşünün. Ee, şöyle bir, bir sayfa bize şey verdiler. Ee, yemek duası. Ben
Hala her yemekte şakalarımıza konu oluyor.
ben ağlayarak ezberliyorum.
<laughs>
Salona gittim. Aslanlarla oturuyorduk o sırada. Az, salona gittim böyle ağlıyorum ama tekrar tekrar okuyorum. Bu benim nerede işime yarayacak? Sonra okulumuza
Fatma.
en büyük koruması. Hayır hayır, bunun onunla alakası yok. Sadece okulumuza geldi. on beş Temmuz'dan son bir, bir yıl sonraydı ve onun yıl dönümü için bir adam gelmişti, koruması. O, o anki olanları bize slide gösterisi olarak anlatmak için gelmişti. O zaman ben bu yemek duasını ezberletmiştim. Adam benim fotoğrafımı çekmişti. Bir de benim güzelliğimi düşün. <laughs> Yemek duası ederken hiç böyle bir yerde işinize yarayacağını düşünmüyorsunuz ama yaramıştı yani. Ünlü, bak ünlü olmaya başlamışım böyle bir yerden.
<laughs>
Öyle. Vahid, isnân, selase, erba'a, hamse, sitte.
Neyse oraları keseriz.
Bir şey diyeyim mi? Ve ben o bir sayfayı ezberledim.
Ya.
Üstüne üç yüz sayfa daha ezberledim.
Evet, tebrik ederiz Fatma'yı. <clears throat> Yemek duası çok uzun olduğu için her yemek duası okusam okumasam mı diye bir şey açılıyor, referandum. <laughs> Ve her yabancı ortamda bir şakası yapılıyor.
Sonra kazanıyorum.
Daha da var mıydı falan böyle artı kırk beş yaş şakaları.
Ha ha.
İşte içinde şey diyor. Forta veya <laughs> ne?
Taha ve Yasin son cümlesi bu. Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil Alemin diye.
Hayır, bir şey Taha ve Yasin diyor. Bir hürmeti Taha ve Yasin diyor.
Heh.
Geçen yengem diyor ki Taha ve Yasin de mi okuyacaksın? <laughs> Hayır yenge.
Öyle.
<clears throat> Tamam, teşekkür ederiz.
Güzel bir videoydu. Eğlendik.
Evet.
Samimiydi de. Hiçbir kurgusu da yoktu.
Hiç kesilmedi. Akış sağlandı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Of, bu, bu da klişe değil.
İnşallah dinle.
Klişeymiş ama hissediyor musun? Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir.